Dışarı çıkalım mı oğlum?
Evet baba kakalım.
Ne yapıyorsun kanka? Hiç. Bugün pavyona gitmiş. Onlar eski yıllar oğlum.
Konuktuan kigi kimdi baba?
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka Kanka.
5 yıl 5 gün gibi geçti.
5 yıldan beri tanışmıyoruz. Kinel Daltonlar Birliği'nin kanalı. Dışarı çıkalım mı oğlum?
Evet baba kakalım.
Ne yapıyorsun kanka? Hiç. Bugün pavyona gitmiş. Onlar eski yıllar oğlum.
Konuktuan kigi kimdi baba?
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka Kanka.
5 yıl 5 gün gibi geçti.
5 yıldan beri tanışmıyoruz.